X O Erdem'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. Kanalımın şerefine yani arkadaşlar. Önceden iki tane videom vardı. Video atmadığım için kaç ay, bir aydır mı ne video gelmiyordu arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla birlikte kupa kasacağız. Tamam mı dedi. Arkadaşlar videodan haberi var da. Tamam, başlayalım arkadaşlar. Evet, şu an oyunumuza girdik arkadaşlar. Görev tamamlamaya çalışacağım azıcık. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Mortis var. Yuh. <laughs> Kill çekme görev vardı. Onu tamamlamış oluyorum. Azıcık canım da olsun da. Tamam, şöyle gidelim artık. Gidelim bakalım. Gel bakalım. Hop. Selamun aleyküm. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Allah, ulti boşa gitti. Hayır ya. Neyse. Gol attık neyse ki. Haydi bakalım. Tekrar giriyoruz ortaya. Şimdi El Primo geldi. Öldürdü. Ben ölüyorum. Şu an ben ölüyorum. Onu söyleyeyim. Öldüm bile. Yani ultiye de ölecek şimdi adam. Yazıklar olsun, gol oldu. Kesin. Oha. Atamadı. Böyle bir şey görmedim. Yuh. Yuh diyeceğim yani. Gel lan buraya. Hop, selamun aleyküm. Allah, El Primo dalı. Beni öldürebileceğini sanıyor, sanıyor ya. Gel buraya. Hop. Öldürdüm. Öldürme görevimizi bitiriyoruz. Şuradan bir ulti kasacağım. Gel buraya. Hop. Aga. Aha. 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 Hadi. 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 Aga. Öldüm. Ulti boşa gitti. Neyse, yeniyoruz şu an. Allah. Çakal Mortis. Çakal Mortis. Gel buraya. Topu aldım. Allah. Allah topu. Hop. Aga. Gol yedik. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, kayıt devam ediyormuş. Şunu tamam, o kendisi gelir. O neydi? O neydi? Aha, görev tamamlandı. Aha, görev tamamlandı lan. Savaş kutusu. Ben biriktiriyorum arkadaşlar artık. Önce de kutuların hepsini açıyordum. Arkadaşlar şimdi açmıyorum artık. Görevlere bakalım. Hmm. beş maç kazan, üç maç kazan. Tamam. Hazır çektik.
Haydi bakalım. mister Baba hadi bakalım. İ, iyi. Umarım iyi oynarız. Konuşamadım az önce. Oo, burada bir çakal şele var. Çakal bur. Ay bu. Ne diyorum? Hayır. Sen bittin oğlum. Bekle. Penguenler dalın. Dalın penguenler. Allah Shelly geliyor. Çakal Shelly. Çakal Shelly geliyor. Dikkat edelim. Shelly geldi. Shelly tekrar geldi. <laughs> Ulti boşa atıyor bunlar ya. Bunlar tam çakallık he. Onu söyleyeyim yani bayağı iyi. Hop şuradan. Oo, oradan ne vurdum ama. Kazanma görevimiz var. Uf, feci. Hadi bakalım. Aga. Bul geldi, bul geldi, bul geldi. Allah. Penguenler de saldırın. Aksesuarım olsaydı Allah. Az daha gol mü? Amortis. Adını da değişik. Yabancı bu. Ya tekrar atayım. Ya ölüyorum, ölüyorum şu an. Ulti basmadı ya. Ulti basmadı. Shelly bile ulti basıyor. Aha adamsın. Adamsın ya. Hadi. İşte bu. Maç kazandık. Görevleri tamamlıyoruz. İki maç kazanırsak iki görev de bitiyor. Hadi bakalım. Kupalarımız geri geliyor. Kupa liginde bayağı bir düştüm. Aa, Kutay. <laughs> Neyse. Hazır. Hazır çektik yine. Ve diğer maçımızda sıra. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Karşımızda biraz değişik bir takım var. Tik var, şanslı var. Yani tik var, tam savaş topunda tik çok, çok şansları var. Tik'in kafası geliyor. Öldüm. Şimdi, şimdi öldük kesin derken ben ölüyorum. Yani normal bir şey derken bir dal adamsın. İşte bu be. Hop. Şuradan kaçıyorum. Bildiğiniz kaçıyorum ya. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Tik'in kafası gelecek. Geldi. Tik'in kafası öldürdü. Çakal Colt. Allah Allah penguenler. Öldüm, öldüm. Oha. Sürücü gidiyorlar lan. Hadi be. Hadi canım. Gol yedik. Bu sefer kaybedeceğiz kesin. YouTube mu yazıyordu orada?
Bir dakika lan. Bir dakika. YouTube, evet. YouTube yazıyor. Adam YouTuber galiba. YouTuber, YouTuber da olmayabilir. Ben ne dedim? Yenileceğiz demedim mi? Eksi altı. <laughs> Neyse sorun yok. Hazır çekelim yine. Bir dakika. Bizi, bize davet atmasınlar. Rahatsız etme. Tamam. Rahatsız etmeyi. Colette. Hmm, tamam alalım. Görev tamam. Bu sefer Colette oynayacağım. Arkadaşlar ben önceki sezon Brawl Pass almıştım. Bu sezon alacağım derken alamayacak. Alamayacağım. Sonraki sezon umarım güzel bir karakter gelir de onunla kupa kasarız. Yani. Tamam, önce öldürdük arkadaşlar. Çakal bebe gel. Allah. Evet, ölüyordum az daha. Bekle bekle. Selamun aleyküm bebe. Hop. iki bin ne ara? Bug oluştu oyunda. Bug buldum. <laughs> Adam iki bin hasar verdi oğlum bize. iki bin hasar veriyor muydu koçum ya? Oha adam da mallık yaptım. Öldük. Oha oha oha. yüz altmış yanına. Son anda. Hadi bakalım. Arkadaşlar gel buraya. Hop. Ulti bastım ulti. Hop Allah Emz. İlla bir Emz'i ölüyorum tek. Bu ne? Galiba ben az önce iki bin hasar yiyince Mike öldüm kesin. Sağ. Ay sol üstte bakmadım galiba. Kesin Mike öldü. Beni hop sen uzaklaş. Allah ikinci ulti, ikinci ulti başa gitti. Birinci ulti tamam da. <gasps> Hadi canım ya. Öldük. Neyse bizimkiler çevirir. Oğlum adamlar ulti boşa atmasın ya. Hop gel lan buraya. <laughs> Az daha ölüyormuşum. Ona değse. Emz asla. Emz asla. Dikkat. Dikkat. Arkadaşlar dikkat edin. Allah. Burada çakal bir Mike var. Mike gel lan buraya. Taktik yaptı. Beni öldürmek için taktik. Emir. Allah. Yazıklar olsun Emir. İkinci eksi altıyı yedik. Aa. Neyse. Neyse sakin olmam lazım. Hmm.
Şu savaş kutusunu saklayacağım. Flu ya. Tatlı karakter. Yazı mı yazdı? Yok. Neyse. Uf, otuz kupayız ya. on yedi otuz. Kim alsak? Arkadaşlar bu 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 arada bana geçen haftalarda ne Spike çıktı şansıma. Bayağı iyi yani. Tamam şimdi arkadaşlar ben bu sefer Mike seçeceğim. Hazır çektim. Haydi bakalım. Bu sefer yeneriz umarım. Şu iki yüz ellilik görevi tamamlamam lazım ya. Haydi bakalım. O yuh no. Bir dakika. Aksesuar basmam lazım. Hemen vurdum. Aha ya. Aga. O son anda selamun aleyküm. Vurmasaydım ölmüştük. İçeri attım. <laughs> Şaşkınlar kesin. İçeri attım diye. Hop şuradan boom. Hop bir tane boom. Hop bir tane boom. Adamların yerini biliyorum ya. Bu ne? Ulti basacağım şimdi. Çakar ulti. Oha. Yuh. Yok artık. Arkadaşlar bu arada böyle Brawl Stars videosu videolarının devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arada Among Us falan kasacağız arkadaşlar. Yani sakın videolarımı kaçırmayın diyor. Yani çok güzel videolar atabilirim yani. Haydi devam edelim artık. Arkadaşlar bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Abone olduktan sonra bildirimleri açın. Videolarım yakında sık sık gelmeye başlayacak. Yani Allah çakal bibi çakal öldük. Hadi canım aksesuar vardı. Mehmet Emir. Adamsın be. Çok iyi vurdu oradan. Piper. Ay Piper sandım ya. Bir an. Aksesuarını boşa kullanıyor arada. Bekle. Sen gel bakalım. Hop. Bum. Bum. Bomba gibi. Boşa gitti. Boşa gitti. Yeni sözüm. Hop bir tane bum. Bibi abla yavaş. Hop.
Hadi canım ya. Uf, az daha yeniyorduk. Yeniyoruz sandım, aksesuar bastım bu sefer. Gel gel Frank. Sen bir gel. Aga ya, boşa gitti. Oğlum her şeyim boşa gidiyor ya. Bıktım. Bıktım artık. Allah Allah Allah. Öldük. Yuh, on bir dakika ne oldu? Video on bir dakika olmuş ya. on dakika yapacaktım. on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.